Herkese selamlar. Bugün 28 Şubat 2024 günlerden çarşamba ve hafta ortasına geldik. Gündem Arası programı ile sizlerleyiz. Artunç Bey, Sadullah hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Evet, bugün Bahadır Bey bizimle birlikte değil ama Sadullah Çalışır, yani Colendi araştırma analisti olarak bizlerle birlikte olacak. Bugün borsa içerisinde birçok aslında detaylara da değineceğiz ama gündemde ufak başlıklar var. Bu başlıklardan hatta bir iki tanesi de bizim Türkiye tarafında, borsa tarafını etkileyip etkilemeyeceğini sizlerden yorum olarak alacağız. Öncelikli olarak hemen söze giriş yapmak istiyorum. Gelen veriler neydi ve başlıklarda neler oldu? Global piyasalarda hareketlilik nasıl? Biraz bunlarla ilgili detay alalım Artunç Bey.
Evet, şimdi önemli iki tane haber var. Bunlardan bir tanesi Londra'da dün Varlık Fonu'nun ve Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Bey'in katıldığı bir sunum yapıldı. Burada Türk ekonomisine ilişkin bazı mesajlar verildi. Bu gibi ziyaretlere bu sene bakıldığında Türkiye'ye çok ciddi bir yabancı ilgisi olmadığını görüyoruz. Seçimden önce de böyle bir ciddi para girişi beklenmiyor. Seçim sonrasındaki politikalara göre devam edecek gibi gözükmekte buraya yabancı ilgisi. Bir kere bunu koyalım. İkincisi Rusya'dan gelecek benzin ve türevlerine bakım dolayısıyla Rusya 1 Mart'tan itibaren bir durdurma kararı var. Bunun borsa üzerinde bazı hisse senetleri üzerinde etkileri olabilir. İkisini bir araya getirdiğimizde bu hafta borsa açısından önemli veriler hangisiydi? İşte yurt dışı borsalar açısından PCE var, çekirdek enflasyon diyelim. Onu takip edeceğiz. Ama Türkiye'de borsaya baktığımızda nedir tabloyu belirleyici olan dediğimizde özellikle dünden beri gelen satışlarda bir miktar Ereğli hisse senedindeki ortak satışının etkisi var. Yani çok ciddi bir satış geldi burada. Rakamlara baktığımızda hakikaten yadsınmayacak derecede önemli rakamlar olduğunu söyleyebiliriz. Yani 150 milyon dolarlık neredeyse bir halka arz gibi bir satış geldi. O yüzden dün gelen satışların bugün de devam ettiğini bir miktar görüyoruz.
Ay sonuna geldiğimiz için vadeli VİOP piyasasında vade sonu, MSCI endekslerinde çeşitli değişiklikler olacak. Bugün çarşamba kredilerin 3 günlük fonlamaları var falan. Benim genel olarak beklentim endeksin dolar bazında yukarı yönlü hareketine bir süre bir soluklanmayla birlikte satışların derinleşebileceği şeklinde. Ama 2024'ün geneline baktığım zaman ben nominal olarak enflasyon yükseldiği için borsa endeksi de yukarı gitmeye devam eder ama öyle dolar bazında 300'ler, 400'ler, 500'ler onu konuşmak için çok ama çok erken olduğunu düşünüyorum. Benim genel olarak girişte çizebileceğim tablo bu.
Evet Sadullah, sen nasıl bir yorum yapmak istersin bu konuyla ilgili?
Evet, yani Artunç Bey özetledi. Biraz ben de Borsa İstanbul tarafından bahsedeyim. Neden bu hareketin aynı momentumla devam etmeyeceğini düşünüyoruz. Şimdi sene başından itibaren TL bazında yaklaşık %30'luk bir getiri oldu. Bu dolar bazında da %25'e yakın bir getiri elde ettik. Yani baktığımızda 8 hafta geride kaldı yılın sadece. Ve dolar bazında %20 üzerinde çok ciddi bir getiri var. Bunu finansal piyasalarda uzun süre boyunca yakalayamıyorsunuz baktığımız zaman. Ve burada unutulmaması gereken bir şey var. Alternatif risksiz getiri, yani yıl boyunca hayatımızda olmaya devam edecek %45'lik bir risksiz getiri var TL tarafında. Yani sene başından itibaren mevduatı değil de hisse tarafını seçmiş yatırımcı endekse paralel, endeksi yenememiş olsa bile TL bazında %30'luk bu harekete katıldıktan sonra birikimlerin bir kısmını risksiz tarafa taşımak isteyebilir. Örnek vermek gerekirse sene başında %80 yükseliş potansiyeliyle siz bir hisse aldığınızda ve yılın ilk 8 haftasında bunun %30'u perform edildiyse kalan yılın 10 ayında o kalan %50'lik hareketi mi beklersiniz yoksa bunu risksiz tarafta mı değerlendirmek istersiniz? Yani burada biraz daha rasyonel, yatırımcının rasyonel davranması gerekiyor. Aslında son dönemdeki fiyatlamalar da bu 300 doların üzerinde endeksin zorlanmasının ana sebebini de bu olarak düşünüyoruz. Yukarı yönde gitmek için kıstaslarımız nelerdir? Bu hareket hani yılın geri kalanında daha fazla yukarı yönlü bir hareket beklemiyoruz anlamına da gelmiyor bu. Sadece yeni bir hikaye yazılması gerekiyor. Yani endekste biraz hareketler her iki yöne de biraz daha uzun vadeli ve belli iskontolar ya da belli pahalılık seviyelerine ulaştıktan sonra oluşuyor. Baktığımızda bu yıla başlarken de yaklaşık 4 aylık aşağı yönlü sert bir dönem geçirmiştik ve yıla hakikaten 250 dolarda birçok ana hissenin ucuz olduğu bir dönemde başlamıştık. Uzun bir süre. 2023'e mesela pahalı bir seviyede başlamıştık. 305 dolarlarda başlamıştık. Bu yılda 250 dolarlarda başladık. Şimdi tekrardan gelinen seviyeyle birlikte o iskontonun biraz azaldığını ve Bu defa geçtiğimiz yıllarda olmayan, hatta son 20 yılda olmayan %45'lik risksiz getiri alternatifi de masada olduğu için burada yukarı yönlü hareketlerin o son 2-3 yılda alışık olduğumuz uzun süreli trendlere dönüşememesinin sebebi bu. Ne zaman olabilir? Olası bir not artışları, CDS'te işte 250 baz puan ve altına doğru kalıcı geri çekilişler, yoğun yabancı girişleri, yani yabancı girişlerinin son dönemde hız kaybettiğini görüyoruz. Yani piyasanın umduğu kadar bir yabancı girişi olmadı. Bu da zaten yukarı yönlü hareketin de gitmemesinden de bunu aslında anlayabiliyoruz. Bir yıl kapanırken bankacılık tarafına girişler vardı. Yeni yıla baktığımızda da bankacılığın performans olarak da çok da iyi olmadığını görüyoruz. Biraz yabancı da zaten Mehmet Şimşek de Sayın Bakan da aslında bunu işaret etti. Seçim sonrası. Seçim sonrası yabancı sermaye girişi hızlanacak diyor. Belli ki buna yönelik bir rota çizilmiş. Burayı da her ne kadar biz piyasa için etkisini sınırlı görsek de bu yerel seçimlerin bir noktada piyasalar biraz daha bu belirsizliği de atlatalım. Bundan sonra gibi bir görüntü var. Sayın Bakan'ın bunu işaret etmesi de aslında biraz daha bizi seçim dönemine kadar yukarı yönlü hareketlerimizi dolar bazında biraz daha sınırlı kalacağını, bir süre daha endeksin biraz bu hareketi konsolide edeceğini, biraz soğuma evresine geçeceği bir sürece girmişiz gibi görünüyor açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyorum. O zaman borsa içerisinden gündemden bahsederken biraz daha küresel tarafı sona doğru bırakalım istiyorum. Şimdi bugün gelecek olan TÜİK verisi vardı zaten saat 10'da. Şubat ayı ekonomik güven endeksi ve aynı zamanda dış ticaret rakamları ve aynı zamanda saat 1 itibariyle Euro bölgesindeki tüketici ve sanayi güven endeksi yayınlanacaktı. Şimdi buraya bakmadan önce yani ABD tarafında da tabii ki gayri safi yurt içi hasıla 4. çeyrek revize büyüme oranları yayınlanacak. Şimdi Türkiye içerisinde buradaki görüntüde dediniz ki seçim sonrasında yabancı yatırımcının çok fazla girişi olmayacak dediniz. Peki şunu sormak istiyorum. O zaman burada etkilenecek sektörler neler olacak? Yani biz burada portföyü düşünürken, portföy yönlendirmesi yaparken nasıl bir hareket eğiliminde bulunacağız? Çünkü orta vadede aslında bu nokta biraz daha bizim için öngörülebilir olacak mı?
Evet. Şimdi seçimden sonra Türkiye'ye öyle çok ciddi bir para girişinin önünde de 3 tane kriter ya da 3 tane engel var diyelim. Bunlardan bir tanesi şu. Acaba para politikası sertleşecek mi? Ve yabancı enflasyonla mücadele edildiğine inanıp buraya para getirecek mi? Birincisi bu. Hani eskisi gibi Türkiye çok iyi falan filan, hani para götürelim, öyle değil. Yani çünkü o zamanlar o endeksin dolar bazında 300'lerin, 400'lerin, 500'leri olduğu zamanlarda Türkiye'de enflasyon da faizler de tek haneliydi. Türkiye Avrupa Birliği üyelik sürecindeydi. Yani şimdi bir kere oralardan çok uzak değeriz. İkincisi, Acaba Amerika'da faiz indirimleri ne zaman başlayacak? Yani Mart'ta başlamayacağı yavaş yavaş belli oldu. Haziran'da mı başlayacak, Temmuz'da mı başlayacak? Bu iki. Üçüncüsü, bu faiz indirimlerinin başlama nedeni Amerika'da enflasyonla mücadelenin kazanılmış olması mı yoksa Amerika'da bir resesyon geliyor olasılığı mı ve FED artık Amerikan ekonomisi yavaşlamasın diye hızlı faiz indirimleri mi yapacak? Çünkü bu ikisi arasında fark var. Bakın en son Amerika'da Conference Board tüketici güven endeksi bir resesyona işaret etmeye başladı. O yüzden Amerikan borsaları çakılırken buraya para yağacağını beklemek çok hani doğru olmaz. Bir şey daha var geride. Yabancı buraya para getirirken getirdiği parayı hangi kurdan ve nasıl çıkaracağına bakacak. Swap hatları daha açılmış durumda değil. O yüzden hani Türkiye'de böyle bir basit bazen hikayeler yapılıyor. Yatırımcı da o goy goya geliyor diyeyim. Hani işte biz borsayı yukarı çekeceğiz, yabancılar da gelecekler, bu kağıtları bizden alacaklar. Yani yabancılar da herhalde akılsız insanlar değil yani. Dünyadaki yerine bakıyorlar. Yani Ereğli'de baktıkları gibi. Yani Ereğli'de tabii farklı sorunlar da var. Orada Mittal yönetimde pay almak istedi. O gerçekleşmedi. Onun için sattı, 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 sattı. Şimdi hala satıyor. Hani o komedi şeyi gibi sabah kalktı, sattı, sattı, öğlen sattı, sattı, akşam yine sattı, yarın yine satacak çünkü elinde hala satacak şeyi var, malı var, onu unutmayalım. Yani 20-30 milyon lot gibi bir satış gerçekleştirecek. Şu ana kadar 100 milyon lot sattığını düşünelim. Yani bunun daha %20-30'u kadar daha bir satış gelecek. O yüzden kısa vadede borsada satışlar derinleşebilir. Uzun vadede de Türkiye'ye para gelmesi açısından hem Türkiye'nin durumu hem dünyanın durumu belirleyici olacak diyelim. Hangi sektörler konusunda geldi mi? Geldiğimiz zaman. Sadullah biraz önce söyledi. Hani bunu birinci kural zaten. Türkiye'de en regüle, en yabancıların ilk ilgi göstereceği sektör bankacılık sektörü. Şimdi bankacılık sektöründe ama hani düzenlemeler daha bitmedi tam. Bankacılık sektörü de normalleşmedi. Mevduat faizlerini düşük tutuyorlar, kredi vermek istemiyorlar. Demek ki daha tam rasyonelleşemedik. O yüzden bankacılık sektörüyle ilgili kısa vadede çok iyimser olmamak lazım. Yine bakıyoruz enflasyon muhasebesi dolayısıyla gerçekten para kazanmış mı şirketler diye. Pek birkaç tane gelene baktığımız zaman çok öyle hani enflasyon muhasebesine geçtik, o eskisi kadar vergi vermeyecekler, harika, varlıkları da enflasyon muhasebesiyle çok değerlenecek, yok. O rayiçten değerliyorlar onları. Böyle çok büyük bir artış olmuyor. Vergideki düşüşün getiri tarafında çok büyük bir pozitif etkisini görmüyoruz. O nedenle Türkiye'de sektör seçiminde bence, onu Sadullah çok daha yakın takip ediyor, araştırma raporlarıyla daha detay verecektir ama ben hala enflasyonun yüksek olduğunu ve düşse bile yüksek kalacağını düşündüğüm için perakende sektörü diyorum. Bankacılık sektörü yabancı gelecekse elbette diyorum. Ama burada yine baktığım zaman bir değerli metaller, madencilik, iki savunma sanayinin Türkiye'de öne çıkacak sektörler olacağını düşünüyorum. Elbette tabii başka bir sürü sektör var konuşabileceğimiz. Onun detaylarına Sadullah benden daha hakim.
Evet, Sadullah, dilersen buradaki sektörlerde en azından orta vadede görüntüde ne bekliyor bizi hisse senetlerinde? Çünkü şimdi sektörel bazlı konuşacağız ama hisse bazlı da zaten ayrışanlar olacaktır. Bugün itibariyle de birkaç haber var, onlara değineceğiz. Ama bir orta vadeli en azından biz ne göreceğiz? Bununla ilgili senden de yorum alalım.
Tabii. Yani şimdi şöyle, fiyatlamalardan bağımsız olarak mevcut konjonktürde hangi sektörler iyi gidebilir, hangi sektörler baskılanabilir, buraya ona bakmak gerekiyor. Şuradan sondan başlayayım. En son Artunç Bey de savunma sanayi demişti. Bir kere savunma sanayi tarafı bizim 2024-2025 dönemi için beğendiğimiz bir sektör. Burada tabii ki akla tek hisse geliyor ama biraz bakarsanız aslında başka hisseler de var bu sektörde, Borsa İstanbul'da halka açık. Neden diyecek olursanız, işte küreselde son 2 senede yaşanan gelişmelerden sonra bu sene bütçe harcamalarına baktığımızda savunma sanayi harcamalarının döviz bazında %100'den fazla artış gösterdiğini gördük. Yani geçen sene 16 milyar dolar savunma sanayi harcaması yapmıştı merkez yönetim. Bu sene bunun 35 milyar dolara yakın bir seviyeye geldiğini gördük. İki savunma sanayine ayrılan bütçenin. Döviz bazında %100. %100'den fazla bir artıştan bahsediyoruz. Dolayısıyla burada içerideki ana bizim şirketlerden olan örnek vermek gerekirse Aselsan tarafına baktığımızda siparişlerin büyük çoğunluğunu Milli Savunma Bakanlığı'ndan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu tarafta bu tarafa yönelik bazı gelişmeler var. İşte bitmiş yeni nihai ürünler var yine Aselsan tarafında. Onunla birlikte yenilenebilir enerji sektöründe Ar-Ge çalışmaları bitmiş ve siparişe hazır şeyleri var, ürünleri var. Yenilenebilir enerji sektörüne girmeye yönelik de şeyleri vardı. Bir geçtiğimiz analiz toplantılarına geçen yıl bahsetmişlerdi. Bu tarafta buna yönelik gelişme var. Artı backloglarına baktığımızda yeniden tarihin en yüksek seviyelerine ulaştı. Yani 11 milyar dolar şu anda bakiyeli sipariş var, birikmiş sipariş var. Bu çok 5-6 senedir bu seviyelere yaklaşamamıştı Aselsan tarafı. Gelinen noktada hem dış ilişkilerin iyileşmesi, hem içeride savunma sanayi harcamalarının artması, iyileşen dış ilişkilerle birlikte bizim belli ambargoların kaldırılması sonrası yeniden bu tarafa yönelik ekstra ihracat tarafına yönelik siparişler verebilmemiz, ihtimalleri de aslında bu tarafta sektörü yukarı yönlü destekleyecek gelişmeler. Diğer taraftan gıdaya geçelim hızlıca. Gıda ve gıda perakende birlikte geçiyorum ama ben gıda tarafını biraz daha ön plana çıkarım. Son fiyatlamalardan sonra burada biraz fiyatlamaya girmiş oluyoruz ama iki sektörde Artunç Bey'in bahsettiği gibi mevcut enflasyon aşağı gelse bile, enflasyonun artış hızı yavaşlasa bile daha doğrusu hala yıl sonu için 40-50 arası tahminler var baktığımızda. Bu da ve gıda enflasyonu daima manşet enflasyonu üzerinde olduğu için ilgili şirketler, bu sektördeki şirketler manşet enflasyonu üzerinde ciro büyümesi elde etmekte zorlanmıyorlar. Dolayısıyla burada reel ciro anlamında reel büyüme yaşayabiliyorlar. Ve eğer bilanço yapıları da düzgünse bu yüksek faiz ortamında özellikle net borç FAVÖK rasyosuna, net nakit pozisyonlarına dikkat ederek, finansal borcun toplam borçlardaki oranına dikkat ederek, kaldıraç oranına dikkat ederek, bu da burada gıda tarafında çünkü yüksek faiz ortamında siz bir ciro büyümesi yaşasanız bile eğer çok büyük bir şirketteyseniz muhtemelen değişken faizli, rotatif krediler kullanıyorsunuz ve yüksek faiz ortamında kazançlarınızın önemli bir kısmını finansman giderine, yüksek işletme sermayesi ihtiyacınız da varsa finansman giderine yansıtmak zorunda kalıyorsunuz ve yüksek ciro büyümenizi gelir tablosunda en alta, karlılığa kadar, net kâra kadar indiremiyorsunuz. Dolayısıyla gıda ve gıda perakende de ben gıdayı bir tık daha önde tutuyorum. Bilanço yapısı düzgün olan, finansal borcu düşük olan ve ihracat oranı yüksek olan gıda şirketleri var Türkiye'de halka açık olan. Bu taraflar değerlendirilebilir yılın geri kalanında. Sigorta sektörü mevcut konjonktürde pozitif tabii ki. Hem teknik denge tarafında kurun yatay seyri hem de portföy gelirleri mevcut yüksek faiz ortamında en iyi dönemlerini yaşıyorlar. 2024'te de geçen seneki kadar olmasa da Sigortacılar Birliği Başkanı benzer hafif altında yine de güçlü bir büyüme beklediklerini belirtmişti. Dolayısıyla sigorta sektöründe de bir süre daha geri çekilmeler piyasa tarafından alış fırsatı olarak görülecek gibi görünüyor. Çünkü işler yolunda gitmeye devam edecek. Ancak şunu söyleyeyim, çok ciddi fon pozisyonlanmalarının olduğu bir sektör. Dolayısıyla faiz indirim döngüsüne girilmesi de girilmesiyle birlikte ilk vazgeçilecek sektör olabilir. Eski bir daha bu kadar kar etmeyeceklerine yönelik. Artı kurda yukarı yönlü riskler bu tarafta teknik dengeyi bozacağı için baskılayabilir diye noktayı koyayım o tarafa da. Son olarak bir de telekomünikasyon sektöründen bahsetmek istiyorum. Sadece bu sene için değil, enflasyonun düşüş trendleri devam edeceği önümüzdeki işte 24, 25, 26 seneler için, ağırlıklı olarak 24-25 için telekomünikasyon sektöründeki kullanıcı başı gelir büyümesi artık fiyatlar, çünkü enflasyon çok uzun süre gecikmeli takip ediyor iş modelinden dolayı, taahhütlü iş modelinden dolayı bir sektör. Şimdi enflasyonun düşüşe geçeceği senaryoda ciro büyümeye devam ederken artık maliyetler o kadar artmayacağı için enflasyonun düşüş eğilimine geçmesi ile birlikte marjlarda iyileşme göreceğiz. Yani 3. çeyrekte zaten başlamıştı bu. Son çeyrek 2024-2025'te bu döngü artık telekomünikasyon tarafında terse dönebilir diye düşünüyorum. İşler o tarafta yolunda gidiyor. Oranın da tabii OPEX harcamaları sebebiyle aslında daha yani yatırım harcamaları, altyapı yatırım harcamaları sebebiyle kurdaki yukarı yönlü risklere karşı dikkat edilmesi gerekiyor. Gerçi sonlarına biraz daha düzeldi o hassasiyetleri, kur hassasiyetleri ama yine de kuru o tarafta yukarı yönlü bir risk olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ancak sektör önümüzdeki dönemde ben sadece 24 değil 25 içinde iyi gideceği düşündüğüm sektörlerden bir tanesi. Otomotiv sektöründe sektörün geneli %20'ye yakın adetsel bazda bir daralma bekleniyor. Dolayısıyla burada kurdaki yukarı yönlü seyirle birlikte ciroda nominal bir büyüme görsek bile adetsel bazda yavaşlama olduğu sürece bu reel bir büyüme olmayacaktır ve içeride artan maliyetler marjları baskılayacaktır. Burada belki Ford Oto bunun dışında tutulabilir. Neden? Çünkü ticari tarafta satış yapıyor. Bireysel burada binek araç satışı yapmadığı için. Ayrıca satışların önemli bir kısmı yurt dışına olacağı için Avrupa tarafındaki faiz indirim döngüsüyle birlikte normalleşme ile birlikte yeniden talepte bir canlanma bu tarafta avantaj yaratabilir diye düşünüyorum Ford Oto'ya. Çünkü ticari taraf olduğu için aslında o çok yatırım amaçlı yavaşlayan, körelen talepten de ticari taraf çok etkilenmiyor takdir edersiniz ki. Ford biraz daha şu an diğerlerine göre daha iyi durumda olacak gibi görünüyor. Ancak sektörün genelinin zayıf olduğu yurt içinde bir dönemde kötü sektörden iyisine odaklanmak ne kadar doğru? Biraz fiyatlamaya orada dikkat etmek gerekiyor. Diğer taraftan şu son biraz hisse girdi, kusura bakmayın hocam ama son Tofaş'tan bahsedeyim. Tabii 4-5 aydır Rekabet Kurulu'nda bu Stellantis'in Türkiye distribütörlüğünü satın alma süreci askıda bekliyor. Orası biraz sanki hissede biraz baskı unsuru gibi. Diğer tarafta bu yılın yeni bir araç üretimi var biliyorsunuz Doblo'yu aldıktan sonra. Ona yönelik haber akışları artı Rekabet Kurulu'nda satışın, daha doğrusu birleşmenin onaylanması hisse üstündeki baskıyı kaldırabilir diye düşünüyorum. Orada tarafta da biraz aslında haber akışlarına dikkat etmek gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum. Sektör sektör bu çok önemliydi. En azından bu programda da buna yer vermiş olmak. Sadullah, çok teşekkür ediyorum. Umarım yatırımcılar da buradan kendisiyle ilgili yatırımlarını şekillendirecek noktalara ulaşmıştır diye düşünüyorum. Peki şunu sormak istiyorum hemen. O zaman bu hafta içerisinde bugün beklenen bir karar vardı. O da Halkbank davası. Bunun piyasaya bugün etkisi olur mu? Pozitif bir haber gelir mi? Yani burada bir endeksi hareketlendirir mi? Ne düşünüyorsunuz?
Yok, yani buradan çok pozitif bir haber gelmesi olasılığı çok fazla yok. Çünkü Halkbank'ın buradaki karşı savı, ben bir Türk bankasıyım. Sen mahkeme olarak bir Türk kurumunu bu şekilde değerlendiremezsin şeklinde. Ama böyle bir emsal karar vermesi ihtimali yok Amerikan mahkemesinin. Çünkü o dönemde O durumda başka herhangi bir ülkenin Amerikan ekonomisine vereceği zarar konusunda onları da yargılayamayacağını kabul etmiş olacaktır. O yüzden bunun menfi ya da müspet çok bir etkisinin piyasa üzerinde olacağını düşünmüyorum. Bu Halkbank davası konusu tabii biraz önceki bir hisse senedi içinde ifade ettiği gibi Sadullah, zaman zaman Demokles'in kılıcı gibi baskı yaratıyor, belirsizlik yaratıyor. Bu belirsizliğin etkileri zaman zaman artıyor, zaman zaman azalıyor. Ama yatırımcılar açısından bence önemli olan şey şu: enflasyonun çok yüksek olduğu, alternatif getirinin de TL faizlerin görece arttığı bir dönemde borsada para tutmakla tutmamak arasında çok büyük bir alternatif maliyet var. O yüzden bir, borsada para tutacak mıyım, tutmayacak mıyım? İki, tutacaksam hangi sektörde ve hangi hisse senedinde tutacağım? Buna çok dikkat etmek lazım. Yani ben borsaya para koyacağım deyip arkanızı dönerek olmuyor bu iş. Ya gideceksiniz yatırım fonlarıyla, ya portföy yönetim şirketleriyle ya da analistlerle, analist raporlarıyla, araştırma raporlarıyla hangi sektör, hangi hisse senedi onu seçmeniz lazım. O yüzden Sadullah'ın bilgilerini ben de can kulağıyla dinledim. Çok bilgilendirici oldu. Teşekkür ediyorum ben de kendisine.
Çok teşekkürler yorumlarınız için. Ağzınıza sağlık. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrardan görüşeceğiz. Colendi Menkul Değerleri takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hem Artunç Bey'in kanalından bizi izleyeceksiniz hem de bizim kanaldan bizi takip edeceksiniz ki bu tarz bilgilere ulaşıp en azından yatırımlarınızı biraz daha sağlam, biraz daha finansal okuryazarlığı destekleyecek şekilde yönlendirebilirsiniz diyorum. Peki, çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.